Enes yavaş ya. <laughs> Enes uçuyorsun yine sen bu salıncaklarda. Ah Enes ne oldu? Oğlum bir şey var mı? Ay ne oldu? Ne oldu anneciğim? Nasıl düştün sen salıncaktan? Gel bunların altından çıkalım. Gel salıncakların altından çıkalım. Ay çarpacaklardı bizi. Bakayım neren acıyor senin? Ah senin orası mı acıdı? Yanağın mı acıdı anneciğim? Gel anneciğim yapıştıralım yanağına bandı. Gel. Heh. Ay tamam. Heh. Çok güzel oldu. Kral Şakirli bant maviymiş hem de çok güzelmiş. Ay burnun da mı acıyor? Burnuna da yapıştıralım bir tane. Getir bakalım burnuna da yapıştıralım. Oh heh, tamam. Geçmiş olsun Enes'ciğim. Enes'in bantlarını yapıştırdık arkadaşlar. Bakın Enes hala oynamaya devam ediyor. Değil mi Enes'ciğim? Hadi bakalım hoşça kal diyelim arkadaşlara. Hoşça kal.